Enes'ciğim. Aleykümselam Osman hocam, Kral hocam hoş gelmişsin. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İyisinizdir umarım. O Tuğba ablama vallahi <laughs> hemen parayı yok etmiş. Neyse hemen toparlıyoruz. Tuğba ablam canı sağ olsun. O yok edecek, biz yapacağız. Haydi bismillah diyoruz. Aleykümselam Tuğba abla hoş geldin. Bu nasıl rakip ya? Mercedes geldi ya. Buna biz de B M W'yik. Dur bakayım şu ayarları yapalım. Biz de B M W'yik. Arkadaşlar bundan sonraki yayınlar her zaman sizin için açılacak abi. Kendimiz için değil. Ee, her zaman yüzük çıkarma videoları atacağız. Arada bir tek tük şeylerden uğraşacağız. Nam olsun. Hızlı bir şekilde Tuğba ablama Berlin yüzüne kavuşturacağız. Yayın ile kasma falan yok. Dur bakalım şuradan bir tane de ben bakayım. Maşallah maşallah. Oldum Allah iyiler eşitsin. Abi TikTok bizim için e, ikinci plan ya. Arkadaşlar bura bizim ekmek teknemiz. Burayı ihmal etmemem lazım. Yani TikTok e, benim açımdan kolay bir yer abi. Bura kolay bir yer değil. E, burayı da ihmal etmemem lazım. E, arkadaşlar bu arada bak yedi kişiyiz. Bir tane like'ımız var. Herkesten bir tane like'ımızı alıyoruz abi. Bizim canımız like abi. Haberiniz olsun. <laughs> Doğan abim hoş gelmişsin. Tuğba ablama vallahi ilerleyen günlerde bir tane de Venedik alacağız. Sözümüz söz. Hele şu birkaç işlemleri bitirek ilerleyen günlerde de Venedik sözüm olsun. O Venedik de çıkacak. İstiyorsa yüz B'ye çık gitsin. O Venedik de çıkacak bu hesaba. Varol Tuğba ablam. <laughs> Ama ülkece bari Berlin'de hak edek ya. Vallahi diyorum ülkece Berlin'e hak dedi, hak, hak edelim. Ulan burada kötü mü ettik, ne yaptık ya? Aha oradan geçer mi? Geçmeye de bilir, geçe de bilir. Ya hero ya mero diyeceğiz arkadaşlar. Aha oradan geçer mi? Geçmeye de bilir, geçe de bilir. Ya hero ya mero diyeceğiz arkadaşlar.
Dur la beyaz. İlk el başarıyla sonuçlandı. Adamı kırarız. Mercedesçi. Sen Mercedes'sen biz de B M W'yiz abi. Audi'yiz lan. <laughs> Devam. Durmak yok. Hızlı bir şekilde. Dur la bakayım bir oyun daha atayım. Yoksa olan puan da gidecek. Vallahi kafa üşütmüştük biz. Bağla tamam bağla Tuğba abla. E, baş parasını ayarla. Bizde öyle kız kaçırma maçırma olayları olmaz. Çünkü hayırlı bir iş var diyor da Doğan abi o zamana kadar kocarım ben. E, kırk beş yaşında oluyorum o zamana kadar. Bakayım. Senin kız on sekiz yaşında kaçırtırsak yaşı reşit olu olmaz. on yedi yıl. yirmi üçün üstüne ekle kırk yaşında oluyorum abi, olmaz. Baş parasına neye gerek yok. kırk yaşında da artık ne bileyim olmaz. O işlere. Evet abi, Tayfun'u da aradan çıkaracağız. Tayfun da aradan çıkaracak. Ta- Tayfun da vallahi aynı bizim gibi la, tek tek silahşör. Tek silahşör. Tayfun da bizim gibi. Tayfuncuğum sen hiç merak etme. Yalnız değilsin güzel kardeşim. Her zaman aklında ben... Ha. <laughs> Biz bu ne diyorlar? Al attım al al attım al al. Yazmaymış. Piladonk. Piladonk. Pildonk. Lütfen rica ediyorum. Kimseyi engellemeyin. Please step me. <coughs> Vallahi siz aynı aynı kafa üşütmüş gibi yorumlar yapıyorsunuz ya. Vallahi diyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Size sesleniyorum derken
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
size sesleniyorum derken sizdirken mesela kimi kastettiniz? Sizdirken Doğan Bey ayıptır söyle, kimi kastettiniz?
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on
Abi tamamdır abi, çok iyi çok iyi çok iyi, tamamdır. Görüş gelsin yeter. Adamı kırarım.
Evet chat abi bura mühim, yazmayın. Dur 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 hemen yazmadan şunu ayarlayayım. Tamam chat, sıkıntı yok. Vallahi ben herkese al. Tuğba ablamın hesaptayız. Tekrar iki yüzük için deniyoruz. TikTok'ta da denedik abi. Güzel sonuçlar elde ettik. Birkaç oyun kaldı. Umarım bütün elleri alarak yüzüğü alabiliriz. Arkadaşlar çip ve dolar satım işlemleri yapmaktayız. Bilginiz olsun. Kanal açıklama kısmındaki iletişim bilgilerden ulaşabilirsiniz. Haydi bismillah. İlk oyuna geçiş yaptık. Bernardo. Abi bizim olanı almaya geldik. Biz de sekiz ball pool oyuncusuyuz. İzlemeye değil oynamaya geldik ya. Bizim olanı ver ya. Verirsen tabii. Birazdan ışığı açarım arkadaşlar. Umarım yayın kasmaz. Abi tek atmayın ha. Aman diyeyim tek atmayın. Aleykümselam Osman hocam, hoş gelmişsin kral hocam. Heh, şurada bir yakışıklı bir görnek ya. Sen ne yaptın Osman hocam? Vay Özgür abi. Aleykümselam. Sen ne yaptın Özgür abi? Sen iyisin. Haydi bismillah bakayım. Beyaz attı. El bizde chat. Bize yakışanı yapıyoruz. Kırıp çıkıyoruz. Vallahi Özgür abi. Be, beni bul ya. Vallahi beni var ya, beni kendi filme bırakmayın. Beni bulun arkadaşlar. Abilerim.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.
Ulan düz top atamadık, Allah kahretsin ya. Lanet gelsin. Ulan bizde de böyle bir tuhaflıklar var. Vallahi düz top atamıyor la. En azından dur bakalım. Siyah iyi yerde değil de bir şeyler de diyecek. Rakipçiyim. Eli sar abi. Eli büyütme.
Eli sal kanal kuzu. Yanlışlığıyla siyah atıp etme lan bir tarafa. Ha, siyah görüş gelme. Görüş geldi ulan, siyah buraya deneyecek. Atar lan bu gavurmuş ha. Ulan el uzattık, o bir şey değildi. Halbuki iyi geldiydi lan. Belki hemen atar çıkabilirdik. Abi burada beyaz at, burada beyaz at. Dur omejini atayım da şaşırsın. Dur. Şuna bir tane şöyle bir omejiler atayım. Ha şaşırttım. Bari Özgür abi şaşırttım. Bari Özgür abi. <laughs> Rakibi omeji atarak şaşırttırdı bal. Kendini kırdı lan. Vallahi o bir şey değil de biz düz topa da yok. <laughs> Son iki chat. Hadi bakalım son iki oyun daha alırsak. <laughs> Yüzük çıkıyor lan. Lan vallahi rakiplere şaşırtarak kendini kırdırdım ya. Vay be. Kalasını alayım. Dur lan sen de iki tane öyle bulursak tamam abi. Yüzük çıktı. İki tane öyle rakip bulursak yüzük çıktı chat. İyi siyah indi yaşta abi turuncu iyi yere geç. Aman diyeyim kardeşim. Son bir diyeceğiz abi bu el alırsak. Aleykümselam. Abi şu an kimse yazmasın chat. Dur sizden ricam. Aleykümselam Burak abi hoş geldiniz. Şu an kimse yazmasın. Şu siyah güzel bir şekilde atayım. Basit top aman abi kaçırmayak. Son bir. Vinsucuğum görüşmek üzere. Biz de Fırat ben abi. Vinsu Fırat ben görüşmek üzere. See you later lan. Evet chat. Ya Hero ya Mero son bir. Ya Hero ya Mero abi. Evet. Abiciğim isim şekilli şüküllü ama bizi bozmaz. Son bir. De açılışı bize ver bari. Vermez açılışı. Rakip de verecek. Rakipciğim tek atmaya çalışma rica ediyoruz. Çünkü son bir oyun kaldı yüzüğü almamıza rağmen. Saatlerce uğraşıyoruz. Adamı kırarız. Abi siyah iyi yerde. Rakip bir hata yapabilir mi? Yapmayabilir. Bu bizi kırdı. El iki de, iki de, iki defa uzadı. Evet al, isim de değişik bir şey. İsmini okuyamadım. Bu nasıl isim la? Bu nereliymiş?
Brezilyalıymış. Abi Brezilyalıysa kesin kazan, kazandık gözüyle bakıyorum. Da ölme şey mi ölme olur. Ya bir şeyler oluyor. Haydi rakipciğim gelsene lan. Aklımız gidiyor abi. İsteka gelsene. Bak en heyecanlı yerde lan. Öyle olur mu lan? Ya yüz şu an geldi. Yüz şu an geldi. Adamı kırarız. Yok deriz adam paramparça gideriz.
Hold me close till I get up.
<laughs> Abi yüzüğümüzü verir misin? Ver lan yüzüğümüzü. Adamı kırarız.
Waste what's left. The storms we chase are leading
Bir saniye şunu da kapatayım. Arkadaşlar durun bir saniye. Bir